Enes Usta. Evet. <laughs> Boşaltıyoruz içindekini doğru. Çok az bir şey daha kaldı. Tamam. Daha fazlası kopartır şeyi.
Evet.
Daha fazlası bu tarafa doğru asılacak çünkü. Bu açıda bize yeterli zaten.
Yani.
Ivırı zıvırı dökmeye. Evet.
Güzel oldu, güzel.
Oluyor.
Altını yıkamak için de güzel olur. Araziden sonra altını yıkarken.
Hmm.
İndireyim mi?
Toprağı yediği zaman, yük yediği zaman bir de öyle göreceğiz. Bakalım ne olacak.
Yani. Yok abi, altı ton, altı tonluk bir çok rahat kaldır onu.
Şimdilik tasarım sağlam. Ben vinçten değilim de diyor şu akşamlardan bir şey kırılır mı eder mi diye. Daha ilk defa deniyoruz ya.
Bakalım.
Ama kırılacak bir şey yok gibi. İndir bakalım. Şimdilik testten geçti gibi. Selamlar. Şimdi ikinci partiyi dökeceğiz. Tabi bu sefer biraz çok yükledik. Öbür lastik çamurunu şuraya sürttü. İçerisi bayağı toprak. Fazla doldurduk bu sefer. Merak ediyorum tamper kaldıracak mı? Bakalım nasıl bir şey olacak. Az gel Enes. Öne gel. Dur. Evet, halat bayağı gerildi. Bakalım ne olacak. Şu an bir tondan fazla var tahminim üzerinde. Şimdi bekle, önündeki taşı alayım. Öne doğru çekelim biraz. Dur. Bu taraf çok sürttü şuraya. Gördüğünüz gibi lastik buraya yedi biraz ama o aslında kadar olur.
Okey. Tamamdır Enes Bey. Bu iş bu kadar. Sistem kendini ispatladı.
Kaldı. Asılsa çıkar da. Devam devam. Hadi. Kayıyor. Asılır abi, çıkmama şansı yok orada.